Delta iletkenliklerinin Y iletkenlikleri cinsinden ifadelerini bulmamız istenmiş. Buradaki RA direncinin iletkenliği olan GA 1 bölü RA, çünkü iletkenlik direncin tersidir. RB direncinin iletkenliği olan GB 1 bölü RB, RC direncinin iletkenliği olan GC de 1 bölü RC'dir. Buradan dirençleri çekmek istediğimiz zaman dirençleri buraya getiririz. İletkenlikler de bu tarafa gelmek suretiyle RA eşittir 1 bölü GA, RB eşittir 1 bölü GB, RC eşittir 1 bölü GC olarak bulunmuş olur. Şimdi benzer işlemleri buradaki Y bağlantı için yapalım. R1 direncinin iletkenliği olan G1 1 bölü R1, R2 direncinin iletkenliği olan G2 1 bölü R2, R3 direncinin iletkenliği olan G3 de 1 bölü R3'tür. Burada da dirençleri buraya, iletkenlikleri buraya getirmek suretiyle işlemlerimizi yaptığımız zaman R1 eşittir 1 bölü G1, R2 eşittir 1 bölü G2, R3 eşittir 1 bölü G3 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bulduğumuz bu ifadelerden yararlanmak suretiyle devam edelim. Şimdi şuradaki RA'nın ifadesini biz nasıl buluyorduk? Şuradaki Y'nin dirençleri olan R1, R2, R3 vardı. Bunlar ikişerli ikişerli çarpılıyordu. Yani R1 çarpı R2 artı R2 çarpı R3 artı R1 çarpı R3, bunları neye bölüyorduk? Bulmak istediğimiz direnç olan RA'nın uzağındaki, yani onunla bağlantısı olmayan direnç olan R1'e bölüyorduk. Peki RA yerine GA neye eşitti? 1 bölü RA'ya eşitti. Yani buradaki ifadenin tersi olacak. Burada paydamız paya, payımız da paydaya gelmiş oldu. Şimdi buradaki R1 gördüğümüz yere 1 bölü G1'i, R2 gördüğümüz yere 1 bölü G2'yi, R3 gördüğümüz yere de 1 bölü G3'ü koyacak olursak şu ifade olmuş oldu. Buradaki çarpımlara gelelim. Şimdi mesela 1 bölü G1 çarpı 1 bölü G2 nasıl bulunacak? Payla payı çarpıp paya, paydayla paydayı çarpıp paydaya yazdık ve sonuçta paydamız şu şekilde olmuş oldu. <clears throat> Şimdi paydamızda G1, G2 ve G3 ifadeleri olduğuna göre burada bir payda eşitlemesi yapmamız lazım. Paydayı da G1 çarpı G2 çarpı G3 ile eşitleyeceğiz. O halde birinci de paydamızda G1 çarpı G2 var. Eksik olan G3 olduğu için hem payı hem de paydayı G3 ile çarptık. Artı dedik. Burada paydamızda G2 çarpı G3 var. Eksik olan G1 olduğu için hem payı hem de paydayı G1 ile çarptık. Burada da paydamızda G1 çarpı G3 var. Eksik olan G2 olduğu için hem payı hem de paydayı G2 ile çarpmış olduk. Şimdi artık paydalarımız G1, G2, G3 bunların çarpımları şeklinde olduğuna göre bunları tek bir paydada yazıp paylarımızı toplayabiliriz. Paylarımızı topladığımız zaman G3 artı G1 artı G2 olur. Bunları düzenleyince G1 artı G2 artı G3 şeklinde yazdık. Bu şekilde iki ifadelerde birinciyi aynen yazdık. Yani payımızı, paydamızı da ters çevirmek suretiyle çarptık.
Buradaki G1 ile buradaki G1 sadeleşince biz GA'yı ne olarak bulduk? G2 çarpı G3 bölü G1 artı G2 artı G3. Yani şuradaki RA direncinin iletkenliği olan GA neye eşitmiş? Kendisine komşu olan dirençler yani R2 ve R3'ün iletkenliklerinin çarpımı bölü bunların iletkenliklerinin toplamı yani G1 artı G2 artı G3. Devam edelim. Şimdi buradaki RB'yi biz nasıl buluyor idik? Gene buradaki dirençleri ikişerli ikişerli çarpıp RB'nin uzağındaki olan direnç olan R2'ye bölüyorduk. Şimdi bize RB değil de GB lazım olduğu için bu da 1 bölü RB'ye eşit, yani bunun tersi. Burada da paydamızı paya, payımızı da paydaya yazdık. Şimdi burada R2 gördüğümüz yere 1 bölü G2, R1 gördüğümüz yere 1 bölü G1'i, R3 gördüğümüz yere de 1 bölü G3'ü koyduk ve şu hale aldık. Burada da yine paylarımızı, paydalarımızı çarpıp şu hale getirdik. Payda eşitlemelerimizi de yaptık. Şu hale gelmiş oldu. Bu sefer birinciyi aynen yazdık. 1 bölü G2, aşağıdakine de ters çevirip çarptığımız zaman bu sefer G2'ler sadeleşti ve biz GB'yi G1 çarpı G3 bölü G1 artı G2 artı G3 bulmuş olduk. Yani şuradaki RB direncine ait olan iletkenlik neymiş? Buradaki RB'ye yakın olan dirençler yani R1 ve R3'ün iletkenliklerinin çarpımı bölü G1 artı G2 artı G3 yani buradaki dirençlerin iletkenlikleri şeklinde bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi RC eşittir. Onu nasıl buluyorduk? Gene buradaki dirençler ikişerli ikişerli çarpılıp RC'nin uzağındaki olan direnç olan R3'e bölünüyor idi. Ama bize iletkenlik sorulduğu için RC yerine GC'yi bulacağız. Bu da 1 bölü RC'ye eşittir. O halde buradaki ifadenin paydasını paya, payını da paydaya yazdık. Bu sefer R3 gördüğümüz yere 1 bölü G3'ü, R1 gördüğümüz yere 1 bölü G1'i, R2 gördüğümüz yere de 1 bölü G2 yazdık. Şu hale geldi. Çarpma işlemlerimizi yaptık. Paydalarımızı eşitledik ve şu hale gelmiş olduk. Şimdi burada 1 bölü G3'ümüzü aynen yazdık. Paydamızı da ters çevirip çarpınca bu sefer G3'ler sadeleşti ve biz GC'yi yani şuradaki RC'ye ait olan iletkenliği G1 çarpı G2 bölü G1 artı G2 artı G3 şeklinde bulmuş olduk. Yani buradaki RC'nin iletkenliği kendisine yakın olan dirençler R1 ve R2'nin iletkenliklerinin çarpımı bölü şuradaki iletkenliklerin toplamı şeklinde bulunmuş oldu.